Hocam Taksim Camii Cuma günü açıldı.
Maşallah.
Mutlu ve güzel bir gelişme. Sizin görüşünüz nedir hocam?
Elhamdülillah.
Merak eden arkadaşlarımız var.
E, rahatsız olmanın hiç lüzumu yok. Biz Müslüman değil miyiz? O rahatsız olanlara sorsanız Müslüman, Müslümanız tabii. Müslümanız tabii. Ama diyor ben işte uyuyamıyorum, şöyle yapamıyorum. Ya arabanın egzozunda uyuyorsun. Kamyonun şeyinde uyuyorsun. Canlı müziğin yanında uyuyorsun. Ezanın yanında uyuyorsun. Ezan bir kere huzur getirir arkadaş. Huzur getirir. Sen ezandan rahatsız oluyorsan sende bir şeytanlık var demektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Ee, müezzin ezan okumaya başladığı zaman şeytan dört nala kaçar. وَلَهُ ضِرَاتٌ diye söylüyor. Yerlene yerlene böyle kaçar yani. Çok rahatsız olur ezandan. E şimdi düşün bakalım sen. Neyden rahatsız oluyorsun? Ezandan. Ezandan kim rahatsız olur? Şeytan rahatsız olur. E sen farkında olmadan şeytanlaşmış mısın? Bir kendine gel yani. Allah'ın dininin en büyük müessesesi cami, mabet. O mabedin en harika ibadetlerinden bir tanesi ezan. Ezan. O ezan okunduğu vakitte düşün işte bak ne kadar açık ve net bir huzur ifadesi bu ezan. Efendimiz diyor ki şeytan dört nala kaçar. Sen neyden rahatsız oluyorsun? Şeytanı kaçıranlardan mı rahatsız oluyorsun? Ne yapalım? Şeytan buyur gel mi diyelim yani? Şeytan kaçacak ki kalbimiz huzur bulacak. Yani. Onun için Taksim olur, başka ne mevki olursa olsun camisiz, her yerde camimiz olsun, ezanlar okunsun ki ve isteriz ki her camide ezan okunsun tabii. Böyle bir yerden okuyup diğer yerlerde dinlensin değil. Her camide müezzinlerimiz çıksın, ezan-ı Muhammediye'yi okusun. Yani bizim İstiklal Marşımızda şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diye söyledik. Değil mi?
Evet.
Böyle söylemiş olduğumuz İstiklal Marşı'nın bu sözünü rafa kaldırmış olduk. Bir yerden ezan okutup diğer taraflarda yankılandırmakla yani. Her yerde okunması lazım bu ezan. Her yerde şeytan. Şeytan her yerde değil mi? Şeytan bir tek şey burada şimdi Adapazarı'nda Orhan Camii'de okunuyor. <laughs> Bir tek Orhan Camii'den bu şeytan. O civarlarda mı geziyor yani? Her yerde geziyor bu şeytan. O zaman ne yapalım? Her yerde okuyalım ezanı Muhammediyemizi. Her yerde camimiz olsun. İmamlarımız ezan okusun. Şeytanı kovsunlar ki bu insanlar yani hak kelamı duyuyorlar. Yani biz mesela diyelim eskiden böyle bir imkanımız yoktu. Sen hoca efendi anlatacak. Ondan sonra sen onu telefonda hop diye dinleyeceksin. Ne mümkün hemen dibinde yani. Veyahut da televizyonda, televizyonda dinlemenin de imkanı yoktu eskiden.
Yani belki Diyanet İşleri Başkanı birkaç kelam ederdi. O da ne kelam ederse. O eskiden de çıkardı böyle dini bir şey anlatmazdık. Yani şimdiki Diyanet İşleri Başkanı gibi eşcinsellik haramdır diyecek Diyanet İşleri Başkanı var mıydı eskiden? Çok eskiden belki vardır yani. Neydi işte bu hafta orman haftası, aman ağaç dikin falan. Böyle şeyler anlatacaktı yani. Yakın tarihtekiler. Şimdi ama elhamdülillah. Yani dizisi var. Dizinin içinde bir tane şeyh koymuşlar. Şeyh nasihat ediyor. Dizinin başrolü şeyh gibi nasihat ediyor. Uygulamıyor belki ama ediyor yani <laughs> nasihat. Ondan sonra e, zikirler oluyor, fikirler oluyor. Ramazan'da Evliya-i Kiram'ın filmleri yapılıyor. Onların sözleri naklediliyor, hayatları naklediliyor. Hani bu kadar e, güzel hizmetler var ama ama e, insanlar bunları böyle kalbiyle düşünüp, idrak edip e, anlama yoluna girebilmesi için ne olması lazım? Şeytanlardan uzak kalması lazım. O şeytanları kaçıracak olan da ezan-ı Muhammediye'dir işte. O ezan-ı Muhammediye okunsun ki şeytanlar kaçsın, insanlar da etrafında dönen hidayet haberlerini, Allah'a çeken davetleri tefekkür edip kalbine indirsin de ondan sonra Allah'ın yoluna gelsin. Onu söylememiz lazım. Yani Taksim'de olsun, Türkiye'nin herhangi bir yerinde olsun, cami yapmaktan rahatsız olan insan nedir? Yahudi misin, Hristiyan mısın ki onlar bile camiden rahatsız olmaması gerekir? Sen şeytan mısın, şeytan grubu musun? Yani bu masonik yapının bir elemanı olması lazım ki şeytan düzeni onların düzenidir yani. Masonik yapının bir elemanı olmalısın ki sen Allah'ın mabedinden rahatsız olasın yani. Bu budur. Onun için yüzde doksan dokuzu Müslüman denilen ama takriben herhalde yüzde ellisi, yüzde otuzu Müslüman olan hakikaten diyelim. Bir devletin içerisinde e, camiden rahatsız olmak e, pervasızlık, hayasızlıktır, utanmazlıktır yani. Bu ülke Osmanlı'nın bakiyesidir. Osmanlı altı yüz elli sene, ondan mukaddem Selçuklu'yla bir tuttuğunuz vakitte bin sene İslam'ın hilafetini yapmış, İslam hizmeti yapmış bir milletin torunlarıyız biz. Bizim şu anki Türkiye Meclisimiz ne kadar Osmanlı'yı yıkıp da kurulmuş olsa bile kurulduğu vakit hatimlerle Buhari Şerif hatimleriyle kurulmuş bir meclistir bu mecliste.
Öyle olmasıyla kalkıp da siz yani İslam'ın harika bir üslubunu, yani ezan-ı Muhammed'i duymaktan rahatsız olmak ve Müslümanların toplanıp da bir noktada ibadet etmesi için yapılmış olan camiden rahatsız olmak gibi bir tavrı sergilemeniz kabul edilemez böyle bir millette, böyle bir devlette. Onun için insafa davet ediyoruz o insanları, hatta ve hatta camimize davet ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler. Namaz kılmasanız bile yine gelin. Oturun Taksim Camisi'nde. Salavat çekin ya, namaz zor geliyorsa, abdest zor geliyorsa caminin içine otursunlar. Bu Taksim Camisi'nde rahatsız oluyorlar ya. Taksim yine sizin Taksim ya. <laughs> Oturun camide. Salavat çekin. Allahumma salli ala Muhammed. O da mı zor geliyor? Söyleyemiyorsunuz. Bismillah çekin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bu kadar. Sonra gidin. Yine Taksim'de gezin. Bu kadar. Cami yine sizin caminiz. Bizim hepimizin camisi yani. Rahatsız olmaya gerek yok. Belki senin baban da cumaya gidiyor. Belki deden de cumaya gidiyor. Yani belki de namaz kılıyor yani. İşte babanın dedenin gittiği cami gibi bir cami bu da. Korkmaya da gerek yok. Rahatsız olmaya da gerek yok. Çok da merak ediliyorsa girsinler içerisine, dediğimiz gibi oturup bir besmele çeksinler. Nur olur, bereket olur kendilerine. Hayırlı olsun milletimize yani. Özellikle Taksimlilere hayırlı olsun.